Merhabalar, elimdeki notlardan da anlaşıldığı üzere sorduğunuz soruları ahırda cevaplayacağımız için bu videonun başlığı ahırda soru cevap oldu. Öncelikle bizi dikkate alıp yorumlarda yazdığınız sorular için hepinize çok teşekkür ederiz. Şimdi isimlerle beraber soruları cevaplayalım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam. Şimdi Nuri Koçak beyefendi ilk soruyu sordu. Ee, ineklerden günde ne kadar süt elde ediyorsunuz? Bu soruyu ben cevaplayayım. E, çünkü bu süt işlerine ben baktığım için. Tahinden normalde süt almıyoruz. Ee, aslında biz almak istiyoruz ama tahin vermiyor. Makineyi taktırmıyor. Elle sağarken de kendisini kasıyor. O yüzden e, tahinden süt alamıyoruz ama yavrusuna serbest tabii. Yavrusu istediği kadar içebiliyor. Ama şekerpareden günde yedi litre alıyoruz tahmini. E, tartmıyorum. E, yedi litre alıyoruz ama beş litresini tulumbaya veriyoruz. E, gün sabah akşam tabii bu. E, beş litresini tulumbaya veriyoruz. iki litresi de bize kalıyor. Diğer soruya geçeceğim. Notlar elimde olduğu için bir kapatayım. Ondan sonra devam edeceğim. Diğer soruya geçiyorum. Ee, Murat Çalışkan beyefendi Bursa'dan. O da yine bizi sağ olsun yorumlarıyla yalnız bırakmayan bir izleyicimiz. Ee, diyor ki günde kaç litre süt alıyorsunuz? Az önce söylemiştim onu. Ee, günde yedi litre süt alıyoruz. Ee, diğer sorusu hobi amaçlı mı yapıyoruz? Şaban Bey cevaplayınız.
Ho Hobi amaçlı yapmıyoruz. Öyle içimizde bir e, hayvanlara karşı bir ilgi vardı.
Evet.
Yani seviyorduk hayvanları. E, emekli olduktan sonra dedik hayvan alalım, bu işe bir başlayalım.
Evet.
E, tabii ki aynı zamanda para kazanmak da istiyoruz yani.
Evet. Diğer sorusu yazın meraya çıkarıyor musunuz?
Evet, yaz geldiğinde Nisan'ın on beşinde e, sürekli her gün sabah akşam meradayız. Ben de bunların peşinde uzaklaşmasın diye, köyün etrafından e, ayrılmasın diye sürekli ya- peşlerindeyim.
Evet. Diğer sorusu kaba yeminizi kendiniz mi üretiyorsunuz?
Kaba yemimiz e, şöyle söyleyeyim, dışarıdaki otlardan bazen kestiğimiz oluyor.
Evet.
Onları kurutup kışa saklayabiliyoruz. Fakat genelde samanı parayla alıyoruz.
Evet.
E, şeyde palet yem alıyoruz.
Evet.
E, kepek alıyoruz. Bunları karıştırarak kışı geçiriyoruz.
Evet. Daha önce ne işle uğraşıyordunuz?
E, daha önce ben e, şeyde Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Karabük'te e, teknisyen olarak görev yapıyordum. otuz üç sene çalıştım.
Evet.
Emekli oldum. Ondan sonra köye yerleştik. Bu işe bir başladık. Hem böyle hayvan sevgisini içimizdeki e, giderelim. Hem de belki para üç beş para kazanırız. Belki bir gelir elde ederiz diye düşündük. Şu anda emekliyim ben yani.
Evet.
Orada elektrik teknisyeni olarak çalışıyordum yani atölyede.
Evet. Diğer sorusunu sormadan sen cevapladın zaten. Enişte nereden emekli diye sordu.
Hayvanları değiştirecek misiniz ve ne zaman değiştirmeyi düşünüyorsunuz?
Hayvanları değiştirme durumumuz yok şu anda. Anca e, yeni gelen, yeni doğum, doğum yaptıktan sonra iyi bir cins yakalayabilirsek onları bekleteceğiz.
Evet.
Öbürlerini devreden e, çıkartacağız, satacağız ya da kurbanda vesaire. Yani iyi bir e, şey ahırda iyi bir ırk elde etmeyi düşünüyoruz. Fakat bu biraz zaman alacak.
Evet. Verdiğiniz emeğin karşılığını alıyor musunuz?
Verdiğimiz emeğin karşılığı alınmıyor.
Evet.
Hayvancılık yani o kadar bir gelir getiren bir iş değil.
Yani uğraştığınıza değiyor mu demiş aslında.
Çok büyük masraflar ve çok büyük zahmetlerle yapılıyor.
Evet.
Yani karşılığını alınmıyor ya. Mümkün değil yani.
Evet, doğru söylüyorsun. Sütünüz çoğalırsa nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsunuz diyor.
Süt çoğalırsa yine
Sütümüz zaten ara sıra çoğaldığı zamanlar oldu. Onu biz e, Karabük'e merkeze gittiğimiz zaman e, eşimiz, dostumuz zaten almak istiyorlar bizden. O şekilde değerlendiriyoruz. E, Murat Bey yeniden hayvancılığa başlamak istiyor. E, biraz herhalde dolandırıcılar yüzünden bırakmak zorunda kalmış.
he.
Daha önceden zaten yapıyormuş bu işi. İnşallah Allah kolaylık versin kendisine. Yeniden başlarsa bu işe de hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz ona da.
Evet. Bu şeyleri, bu hayvancılık işini yapanların genelde başlarına böyle şeyler geliyor. Biz bu köylerin etrafındaki böyle e, köylülerimizin yani duyduğumuz e, birkaç kişi var böyle.
Evet.
Pa- e, parasını vereceğiz deyip yarısını verip yarısını vermeden bir daha uğramayan ya da e, hiç parasını vermeden şu zaman verip deyip de elinden alıp da bir daha uğramayan insanlar çok oldu, dolandırıldılar yani.
Evet. Evet.
Bu işte bu sektörde olan insanlar sürekli buna maruz kalıyor. Yani o arkadaşa da e, şey karamsarlığa düşmesin. Yani sadece kendisinin başına gelen bir şey değil. Biz bir türlü insanların başına bunlar geldi, ben duyuyorum da.
Evet.
Bu sektörde var böyle insanlar.
Tamam. E, şu perdeyi göstereyim ben. Bu kapının içinde tekrar bir perde koyduk. E, yavrular üşümesin diye. Diğer soruya geçeceğim. Diğer ahıra mı geçelim, onları orada cevaplayalım?
Olabilir. Siz sen bilirsin.
Tamam. Bu ahır diğer ahıra göre biraz daha aydınlık olduğu için burada daha rahat çekim yapacağız herhalde.
Ya.
Şimdi Feyza Kalaycı e, bize soru, e, aslında soru mu diyelim, öneri mi diyelim, yemek videosu istiyor bizden.
Diye.
E, İnşallah bir gün onu çekeceğim. E, bu arada hem onların evlenme yıl dönümü vardı. E, bu e, sanırım dündü ya da önceki gün. Onlara bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Feyza Hanım e, kendisi Aydın Germencik'te veteriner. E, işlerinde de başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Çok zor bir iş, çok zor bir mesleği var. Allah yardımcısı olsun. E, ondan sonra Onur Kapukara.
Onur biz, Onur biz tanıyoruz zaten. Bizim en büyük destekçilerimizden birisi Onur. Videolarımızı ezbere biliyormuş. Ee, Onur kimdir? Onur benim oğlumun çok yakın arkadaşı. Sorusu ise neden tavuk bakmıyorsunuz? Neden tavuk bakmıyoruz?
Tavuk bizim burası ormanlık bir alan olduğu için yabani hayvanlar çok. Tilki, çakal, e, bir de bu kuşlar var. E, doğan gibi, atmaca gibi. Bunlar burada e, tavukları dışarıda gezerken hemen parçalıyorlar.
Evet.
Bizim e, daha önce burada köylümüz vardı, amcaoğlu vardı. Bunlar yaptılar fakat tavuklarını uzun süre yaşatamadılar. Her her hafta bir tane, iki tanesi gitti yani.
Evet, aslında ben bir heves ediyorum ama hani bir kümes falan, kapalı bir kümes falan yapamaz mıyız?
Hayvanlar parçaladılar.
Yani bir iki tane denemek için.
Yapılı, o yapılabilir de onun da bir şeyi var, maliyeti var. Nasıl diyelim? E, ağından çevireceksin üzerini, etrafını telle çevireceksin.
Evet.
E, bir de korunaklı e, şey yapmak lazım, kümes yapmak lazım. Bizim şu anda öyle bir yerimiz yok yani. Ona şu anda zamanımız da yok.
Evet, eğer biz tavuk beslersek Onur bizim yumurtalarımıza talipmiş.
<laughs> Sağ olsun.
<laughs> Evet.
Da yani şu anda yapma şansımız yok yani.
Onur diyor ki yumurta almak isterim sizden diyor. Onur buraya yumurta için gelme. Sen e, eşinle, çocuklarınla beraber, Furkan'la, gelinimizle, Sena'yla beraber, çocuklarla hep beraber e, biz sizi burada görmek çok isteriz.
Gezmeye gel. Evet. Evet, bekleriz yani. Evet, bekleriz gelebilirsin.
E, ve de bize çok destek olduğun için sana teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun. Selamlar.
Evet, selamlar. <laughs> Şimdi diğer soruya geçeceğim. Yine bir kapatmak zorundayım. Halit Kuru e, soruyor bize. Neden köyde yaşamaya karar verdiniz? Bunu ben cevaplayayım mı?
Tamam, cevapla.
Ee, şöyle oldu. Biz yeni evlenmiştik. otuz sene öncesinden bahsediyorum. Evlendik. Eşim bana dedi ki ben ileride emekli olduğumda köye yerleşmek istiyorum. Ben de dedim ki ne kadar var senin emekli olmana? O da dedi ki otuz sene. Ben düşündüm, otuz seneye kadar dedim kim ölüyor kim kalıyor. İkimiz de ölmedik. <laughs> Sonra eşim emekli oldu. Biz köye yerleştik, hayvancılığa başladık. Bu şekilde. Ee, senin söylemek istediğin ne var? Biz neden köye yerleştik?
Ya köyü seviyoruz, onun için yerleştik. E, güzel de gidiyor yani. Sadece iş yükü fazla.
Evet.
Yani hayvan işi olduğu için çok ağır. İşte yoksa ki köyde kalmanın bir şeyi yok, zahmeti yok yani.
Evet ama ben şimdi şöyle bir doğruyu söyleyeyim. Eşim köyü seviyoruz dedi. Eşim çok seviyordu köyü. Ee, benim hiç köyle alakam yoktu. Ben hatta ilk e, buraya yerleştiğimiz aylarda sürekli benim burada ne işim var diyordum. Şimdi de çok gerçekten e, artık seviyorum burayı. Burada yaşamayı seviyorum. E, huzur varmış. Gerçekten burası çok huzurlu. İnşallah e, Allah'ım sağlık verdiği sürece burada yaşamaya devam edeceğiz. Bakalım ne kadar sürer onu da bilmiyorum. Teşekkür ederiz sorunuz için de.
Sonra Foto Hilal. Foto Hilal sormuş bize.
Evet.
Ee, merhaba, ben de emekli ol- olunca köye yerleşmek istiyorum. Tavsiye eder misiniz yoksa aklından bile geçirme mi diyorsunuz? Sen cevapla.
Köyde yani köye gelmesini tavsiye ederim. Fakat hayvancılık işine, hayvan besleme işine gir, girerse çok zahmetli.
Evet, o sadece şu anda köye yerleşmekten bahsetmiş.
Yani onun onun he, köye yerleşmesinde yani bence güzel yani.
Hı hı. Evet.
Tertemiz hava, doğayla baş başasın.
Evet.
E, sıkıntı yok yani.
Tabii eşinizle de bir danışın, eşinize bir sorun.
Huzurlusun.
Belki benim gibi ilk zamanlar istemez, sonra e, ben burayı sevdim diyebilir. Aranızda konuşup ona göre karar verebilirsiniz.
Hayvancılık işine girmesin. Yani şöyle söyleyeyim, girerse de çok zahmetli olduğunu bilerek girsin.
Evet.
Ve de hani büyük böyle e, paralar kazanırım diye de aklına getirmesin.
Evet.
Anca masraflarını karşılar. Belki yani çok az bir para kalırsa kalır masraflardan sonra.
Evet.
Çünkü biz bu yaptık, gördük yani. Bir buçuk sene oldu.
Evet. O zaman Foto Hilal'e teşekkür ediyoruz bize sorduğu soru için. Ee, Ömer Ferman Kaş soruyor.
Evet.
Kocanız tatlıcı mıydı diye soruyor. Yani senin <laughs> eşim tatlıcı değildi. Bunu neden sorduğunu herkes anlamıştır zaten. Ben bütün ineklere tatlı isimleri verdiğim için. E, bu da şöyle başladı. Pişmaniye'nin ismini ilk koymuştum. Çünkü pişmaniyenin deseni hem e, krem rengi hem kahve tonlarındaydı. Bildiğimiz pişmaniyeler de bu tonlarda olduğu için benim aklıma pişmaniye görünce hemen e, pişmaniye geldi yani. Onun için adını pişmaniye koymuştum. Sonra diğerlerinin ismini e, koymayı düşünüyordum. E, damadım Mertcan dedi ki e, bunu görünce tahin olsun dedi. Sonra gelinim Sena e, bunu görünce de dedi ki madem anne onun adı da tahinse e, kızı da pekmez olsun dedi. Sonra böyle diğerlerine düşüne düşüne tatlı isimleri koyduk. Böyle ahır tatlıcı dükkanına döndü. Ömer Ferman Kaş'a da teşekkür ediyoruz sorduğu soru için. Ben şimdi diğer soruya geçeceğim. Köy Yaşamı adlı izleyicimiz küçük baş yapmayı düşünüyor musunuz diye soruyor.
Küçük baş yapmayı düşünmüyoruz. Bizim bulunduğumuz ortam, e, köyümüz ormanlık alanda. E, ormanlık alanda olunca küçük baş hayvan e, ormanın içerisine giriyor, çıkartması zor. E, daha da zor bir şey. Yani büyük baştan çok daha zahmetli bir hayvancılık işi.
Evet, hem daha çok çoğalıyorlar sanki değil mi onların çoğalması da?
Çoğalması, evet, çoğalmaları da öyle. Çoğal, çoğalması az.
Aslında daha karlı diyorlar değil mi buna?
Çoğalması karlı.
Evet.
Fakat bakma, bakması bu, evet, bakımı burada zor.
Bakımı zor. Anladım.
Yani düz ova gibi bir mera gibi yer olsa salıversen hepsi birden e, kontrol edebilsen uzaktan tamam. Burada on metre sonra ormanın içerisinde bulamıyorsun.
Evet. Buraya taşınmadan önce ne iş yapıyordunuz ve nerede yaşıyordunuz diye ikinci sorusu.
Taş, buraya gelmeden önce Karabük'te yaşıyorduk. E, Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ben memur olarak çalışıyordum. Teknisyen, elektrik teknisyeniydim.
Evet.
Ee, teşekkür ediyoruz Köy Yaşamı adlı izleyiciye. Kanalının ismi tabii ki bu. Ee, şimdi Genç Köylü diye bir kardeşimiz var.
Evet.
Ee, o da bir öneri yine e, sunuyor bize. İnekleri açık sistem yer yapsanız ve bu inekleri satıp yerine sütlü inek alsanız diye bir önerisi var. Ee, ben onu bir soruya çevireyim şöyle. Ee, açık sistem yer yapmayı düşünüyor muyuz ineklere?
Böyle bir şey düşünmüyorum. Yani ona imkanımız da müsait değil. Yerimiz, alanımız da o kadar müsait değil.
Evet. Anladım. Ee, Genç Köylü kardeşimizin de kanalı var. Ee, ona da destek olursanız seviniriz. Ee, o da gayret ediyor bir şeyler yapacağım diye. Ee, ben izliyorum. Ben kendisine aboneyim. Destek olursanız iyi olur çünkü bin aboneyi tamamlamak gerçekten çok zor oluyor. Ee, yine böyle yazarsanız bize, biz kanalınıza destek oluruz, yardımcı olmaya çalışırız. Abone olmamız gereken yerlere abone oluruz. Songül Hanım soru soruyor.
Evet.
Eşim size çok özeniyor diyor. Bak, kötü örnek miyiz, iyi örnek miyiz acaba?
Hı hı.
Köye yerleşip hayvancılık yapmak istiyor. Ben ise cesaret edemiyorum, korkuyorum. Bize öneriniz ne olur?
Hayvancılık, evet, hayvancılık işine girerken çok iyi düşünmeler lazım.
Songül Hanım'a önerimiz.
Yani o kadar zahmetli ki e, eğer çok böyle e, daha önce köyde hayatı geçmediyse ya bu işleri bilmiyorsa hiç bulaşmasın daha iyi.
Evet. Evet.
Fakat köye gidip yerleşsin, köyün güzelliklerinden faydalansın. Yani temiz ortam, işte bağ bahçe işleri falan daha güzel olabilir.
Hı hı.
Daha zahmeti az olan işler bunlar.
Evet. Ee, teşekkür ediyoruz Songül Hanım'a da. Emir Öz diye bir e, izleyicimiz var. E, o daha önceden de başka videoların altına sorular e, sormuştu. E, <laughs> yaşımızı sormuş. Ben kırk dokuz yaşındayım.
Ben de elli iki yaşındayım.
Evet, yaşlarımız bu. Ve bir sorusu daha var. Onu ıs-, ısrarla birkaç videonun altına yazmıştı. Ben neden videolarda görünmüyorum? Ee, bu benim kendi tercihimdi. Benim diğer Instagram hesaplarım var iki tane. Ben orada da kendimi paylaşmıyorum. Ee, bu benim kendi tercihim. Artık yani hani ilerleyen zamanlarda bakarsınız birdenbire karşınıza çıkabilirim. Hiç belli olmaz. Ee, ben şu anda kameranın önünde kendimi hazır hissetmiyorum belki. Belki de bilmiyorum, biraz kasıyorum kendimi ondan herhalde. Ee, kendi aramızda çektiğim videolarda da kendimi kamera önünde görmekten hoşlanmıyorum. Daha çok böyle kamera arkasında videoları sunmak daha çok hoşuma gidiyor benim. Ama bu demek değildir ki hiç görünmeyeceğim. Öyle bir şey yok yani, ya da bana gelmiş bir yasak, <laughs> öyle bir şey yok. Bir bakarsınız Bir anda size bir merhaba diyebilirim yani. Ee, bunun dışında Ahmet Çolakoğlu diye e, bir kardeşimiz e, birkaç yorum yazdı bana. E, ben ne bileyim ona e, çok şaşırdım. on altı yaşında bu işi yapıyormuş. Şu an on altı yaşındaymış. Düvesi varmış, doğum yapacakmış. Yani gerçekten çok gayretli. Onun bir sorusu yok. Daha da bize destek olmaya çalıştı. Ona desteğinden dolayı çok teşekkür ediyorum ve ona başarılar diliyorum. Ee, on altı yaşında olup da böyle hayvancılıkla uğraşmak ve bu kadar bilgisi olmak gerçekten maşallah diyorum. Bugün bize sorulan sorular bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İlgi gösterdiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben,
Sen ne dersin?
ben, ben de teşekkür ediyorum. Selamlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.